Herkese merhabalar. Bu falımızda sizin niyetinize, izleyene özel bir tarot açılımı yapacağım. Arkadaşlar ilk kez karşılaşıyorsanız belirteyim istiyorum. Kanalımda ayrıca izleyene özel kahve falı, burçlara özel kahve ve tarot falı ve ayrıca aşk açılımları da yapıyorum. Sizler de videolarımdan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklemeniz benim için önemli. Sizden bu şekilde desteğinizi de bekliyorum diyerek sözümü daha fazla uzatmayayım ve hemen sizler için kartlarınızı seçmeye başlıyorum. İlk olarak klasik destenizden 10 adet kart seçtikten sonra diğer destelerinizle de açılımınıza devam edeceğiz. Evet, şöyle ortalayalım istiyorum. İlk olarak yakın bir zamanda var mı böyle bir katılacağınız düğün, dernek, eğlenceli bir ortam, bir yemek, özel bir gün kutlaması gibi? Sanki böyle bir şey var diyor. Üçlü bir vadeden bahsetmiş. 3 gün içerisinde olabilir. Ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü gibi bir tarihte olabilir. Yani 3 haftaya kadar olacağını zannetmiyorum. Çünkü o kadar uzun sürmeyecek arkadaşlar. Yakın bir zamanda sanıyorum böyle bir ortamda bulunuşunuz olacak. Şunu söylüyor. Bu ortamın özelliği şu. Yani o kadar çok hani sıkıntılarla ya da sizi strese sokabilecek durumlarla uğraşmışsınız ki böyle bir farklı bir güne, farklı bir eğlenceye ihtiyacınız varmış. O yüzden bu noktada size iyi geleceğini söyleyebilirim. Ama sonrasında diyor ki tekrar bir sıkıntılarla boğuşma noktasına giriyorsunuz. Bir şeylerle baş edemeyeceğinizi düşündüğünüz bir noktaya geldiniz mi? Ya mesela cehaletle baş etmek çok zor. Kendi adıma konuşayım. Cahil dediğimiz insan okumamış insan değildir arkadaşlar. Cahil insan kendini geliştirmemiş. Bilmediği şeyi bilmediğinin bile farkında olmayıp bildiğini iddia edip üste çıkmaya çalışan, kendi doğrusunu dayatmaya çalışandır. Eğer bilmediğinizi biliyorsanız çok güzel, cahil değilsiniz. Ama bilmediğiniz halde ben biliyorum diye inat etmek cehalettir. İşte mesela bu tarz insanlarla muhatap olmak durumunda kalmak ve diyorsunuz ki yok anlatamıyorum ben bu insan. Anlatamazsınız ki çünkü o bilmiyorum demiyor ki, ben senden bile hepinizden iyi biliyorum diyor. Bunun gibi diyor, baş edemeyeceğiniz insanlarla muhatap olmak ya da mesela bir konuda suçsuzsunuzdur ama bir türlü suçsuz olduğunuzu ispatlayamazsınız. Anlatamazsınız. Yani işte karşınızda böyle bir kişi veya kişiler, grup olabilir. Bundan dolayı baş edemiyorum artık deme noktasına gelebilirsiniz. Baş edemiyorsanız hiç uğraşmayın arkadaşlar. Böyle insanlarla, böyle şeylerle kendinizi boş boşuna demoralize ediyorsunuz açıkçası. Modunuzu düşürür bu tarz kişiler. Sanki böyle bir durum var hayatınızda. Ve bir paranın gelişiyle beraber bir sevinç beliriyor arkadaşlar yüzünüzde. Şimdi burada şu var. Bu para sanıyorum Şöyle bir şey, beklenmedik bir para değil. Fakat hani gelmeme ihtimali var ya da belli değil geleceği tarih gibi bir durumdan dolayı bu paranın gelişine birazcık sevineceğinizi görüyorum. Hani doğrudan bir borcun etkisinden dolayı hani bir para gelse de mevzusu değil aslında. Sonuç itibariyle böyle bir para akışı olacak, bir yerden maksimum bir aya kadar gelecek bir para ve buna sevineceksiniz. Bir ayı bulmayacak bile hatta ama ben maksimum tarih olarak söyledim arkadaşlar. Ve yanındaki kartınız diyor ki çevrenize şöyle bir baktığınızda bakın şöyle bir şey hissedebilirsiniz. Ya benim dostum yok muymuş? Ya da dostum zannettiğim insanlar gerçekten beni dostu olarak görmüyor muymuş? Bunu fark edebilirsiniz. Bir bakıyorsunuz sizinle yarışıyor ama her konuda. Bunu yakınlarınızdan görebilirsiniz ve bu birazcık sinirinizi bozabilir. Ha, ama burada şu da var. Tamam, ben hiçbirinizi öyle görmemiştim ama siz öyle görmemi istiyorum, mücadele etmemi istiyorsanız tamam, ben sizinle de mücadele ederim. Hepinizle de başa çıkabilirim. Değişiniz var aslında burada, bir bakıma böyle bir tepkiniz de olacak. Hani bir anda cephe alabilirsiniz, anlatabiliyor muyum? Yani o güne kadar sizin için çok iyi olan insanların bir anda gerçek niyetini anlamak ya da içten içe sizi kıskandığını fark etmek sizin de onlara karşı artık farklı bir bakış açısı geliştirmenize sebep olabilir. Bir müracaatınız olmuş muydu arkadaşlar? Sanki bir müracaatın olumlu sonuçlanmasından bahsediyor. Özellikle ayın 1'i, 11'i, 21'i gibi bir tarihte olabilir. Ay kaç çekiyor bilmiyorum ama 31 çekiyorsa 31'inde de olabilir arkadaşlar. Böyle bir tarihte sizin için önemli bir müracaatın sonuçlanması. Bakın bu müracaat dediğimiz evet resmi bir kuruma, bir yere, bir iş için veya bir şeyin sonuçlanması için, bir mahkeme için her şey olabilir. Kendi özelinizde alın. Sizin böyle bir şeyiniz yoksa da birincil en yakınınız, ailenizden birinin varsa onunla ilgili bir mevzunun da çözümlenmesi olabilir. Ve keyifli bir dönemin başlangıcını ifade ediyor arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, aşıklar kartı her çıktığı yerde aşkı temsil etmez. Daha genel bir açılım olduğu için burada biraz daha zevk alacağınız şeylere yönelmek. Belki mesela bir hobinin sizi o kadar mutlu etmesi ki artık hani aşkla yapmak deriz ya. Ben müzik dinlerken kendimden geçiyorsam, mutlu oluyorsam, içimdeki o negatif enerjiyi boşaltıyorsam bu bana iyi geliyor demektir. Hani bunu benzer bir durum da olabilir. Tabii ki şu da var. Genel bir açılım olduğu için hayatınızda aşk yoksa gerçekten bu keyif aldığınız şey hayatınıza aşk duygusunun girişi de olabilir. Onu da söyleyeyim. Fakat hani doğrudan bir aşıklar kartı çıktı diye doğrudan burada aşkı temsil etmiyor. Onu ifade etmek istedim. Ama sonuç itibariyle pozitif ve olumlu bir karttır. Yani demek oluyor ki şu 2 haftalık süreçte evet biraz daha bir şeyler monoton, sıkıcı gidebilir. Ama sonrasında gelen bir keyif alma, daha fazla keyif alma, keyif alacağınız şeylerin hayatınızda çoğalması veya ilgi alanlarınızın buna yönelmesi gibi durumlar söz konusu olacak.
Ve ikinci kartınız bir küskünlük veya kırgınlıktan bahsediyor. Birine kırılabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada aslında şöyle bir durum söz konusu. Yani şöyle diyeyim. Artık bu sizin alınganlığınızla alakalı bir şey değil. Yani belli başlı kişilere belli başlı anlamlar yüklediğinizde o insandan duyduğunuz söz normal bile olsa, mesela başka birinden duysam kırılmam ama onun bana bunu demesi beni kırıyor dediğiniz. İşte böyle bu tarz şeyler olabilir. Hani ne bileyim bir yere gider sizi çağırmaz vesaire. Buna benzer bir duruma kırılabilirsiniz. Evet, yalandan kaçamıyorsunuz. Maalesef kaçamıyorsunuz arkadaşlar. Çevrenizde birazcık dürüst olmayan insanların varlığından bahsediyor. Ve bu insanlara şu açıdan dikkat edin. Bu insanlar mesela bazı yalancılar vardır ki yalancı olduğunu anlarsınız. 100 metre öteden de bellidir. Bu kişi öyle biri değil diyor. En az bir kişi var yani bu şekilde. Birden fazla kişi de olabilir bu arada, onu da söyleyeyim. Yani burada evet dürüst olmayan bir insan var ve bu insan dediğim gibi çok dürüstmüş gibi görünüyor. Biraz daha sinsi birisi. Bu kişiyi yakalamanız lazım arkadaşlar. Çünkü yakalamadığınız sürece aynı davranışları tekrar ediyor. Ve bunu diyorum ya, o kadar profesyonel bir şekilde yapıyor ki hiçbir şekilde de anlaşılmıyor. Yani bazı insanlar yalan söylemeyi de seviyor açıkçası. Belki yalanları çok büyük yalanlar değil, birine zarar dokunabilecek şeyler değil ama niye yani? Niye olduğundan farklı gibi göstermeye çalışıyorsun? Bu da kafanızda bir soru işareti bırakabilir neticede. Ve akabinde gerçekten birazcık diyorsunuz ki ben ne yapıyorum böyle? Bakın ne var biliyor musunuz? Yaptığınız şeyleri şundan dolayı sorguluyorsunuz. Oturmuşum ben hiç olmayacak şeyleri kafama takıyorum. Oturmuşum geçmişe takılmışım ya da durmuşum şu anda insanlarla uğraşıyorum. Benim oturup kendi geleceğimi garantiye altına alabileceğim durumlara kafa yormam lazım. İşte diyor aynen bir anda çıkacaksınız o moddan, geçmiş etkisinden ve gerçekten boş işlerden diyeyim işte dedikodudur, o onun hakkında ne demiş, bu bana ne yapmış. Bunların hepsini bir kenara bırakıp geleceğinize yönelik hamleleriniz öne çıkacak. Ve son kartınız şu önümüzdeki bir aylık süreçte size önemli bir teklif gelecek diyor arkadaşlar. Özellikle hayatınızda kimse yoksa ve bir kadınsanız bu kişinin sizinle ciddi ilişki yaşamak isteyen birinin hayatınıza girişi gibi de olabilir. Ama sizi cezbedecek bir teklif var. Kafanızı kurcalayacak, böyle bir düşündürecek, böyle bir şey olacak. Olumlu ve pozitif anlamda bir durumdan bahsediyorum. Kendi özelinizde ne şekilde yaşarsanız alın. Ve hemen ikinci destemizle devam ediyoruz. Buradan da bir 4 kart seçeceğiz.
Evet. İlk kartınız büyü ve blokaj. Gerçek anlamıyla sizinle uğraşan birisi var mı? Böyle büyü yapıyor, işte muska yapıyor, beddua ediyor ya da nazar değdiriyor. Bakın bunların hepsi budur. İlla ki bu büyü anlamında değildir. Büyü yapmaz ama sürekli durduk yere beddua edebilir. Yani şimdi mesela birine beddua etmeniz için gerçekten canınızı yakması, bir şey yapması lazım. Ama bu kişide öyle bir şey yok yani. Herhangi bir durumda beddua edebiliyor veya dediğim gibi işte nazar ediyor. Böyle bir etki altında kalıyor olabilirsiniz. Ama burada şu var. Siz başkalarının enerjisinden değil kendi enerjinizden sorumlusunuz. Ne zaman ki sizin enerjiniz düşer, kendi enerjinizi kontrol edemezsiniz. Onların enerjisel olarak alanına çekilirsiniz. Yani o zaman sizi etkiler. Ne zaman kendinizi zayıf hissederseniz o zaman bu kişilerin etki alanına girersiniz. Bu kişi diyor ki kendi çapında bırakın uğraşsın. Siz bu kişiyi umursadığınız, değer verdiğiniz, canınızı sıktığınız sürece bu kişinin olumsuz etkisini üstünüzde hissedersiniz. Ama kendi işinize bakıp hiç umursamadığınızda inanın üstünüzde hiçbir etkisi olmayacaktır. Buna inanın. Ve ikinci kartınız beğenilmekten bahsediyor. Genel olarak görünüşünüz fiziken ilgi çekmek, seksapalitenin artışı, dikkat çekmek, arzulanmak, bu gibi anlamları var. Yani özellikle ilişkisel anlamda bir soğukluk yaşadıysanız partnerinizle vesaire, giderek tekrar o bir aranızdaki soğukluğun gideceği, giderek yakınlaşmaların artacağı gibi bir durum olabilir. Ve yine karşı cins tarafından, hemcinsleriniz tarafından beğenilmek. Sadece karşı cins demiyorum çünkü burada sadece ilişkisel olarak birilerinin size ilgi duyup sizinle sevgili olmak istemesi anlamını taşımıyor bu. Aynı zamanda birilerinin size karşı böyle bir gerçek hayranlıkla bakması gibi bir durumu da ifade ediyor. Ve bir yerde yaşadığınız çatışmalar iyiden iyiye böyle bir çatırdamaya dönüşebilir arkadaşlar. Hani zaten mesela üst komşunuzla düşünün. Zaten anlaşamıyorduk. Bir şey oldu ve iyice böyle bir gerildik mesela. Böyle bir şey olabilir. Bu ama tamamen fikir uyuşmazlığından kaynaklı. Yani size göre ne bileyim mesela hafta sonu ev süpürmek normalse o diyor ki yani hafta sonu ev süpürülmez, hafta içi süpür. Yani siz diyorsunuz ki ben çalışıyorum, hani bunu anlayamıyor, empati yok, anlatabiliyor muyum? Yani orada bir anlaşmazlık var. Mesela bu tarz bir şeylerin giderek gerilime yol açması gibi bir durum söz konusu olabilir. Ve son kartınız o erkek demiş. O erkek dediği ilişkilerde evet diyorum ya, mesela evliyseniz evliliğinizde mesela birinin sıkıntısı da olabilir. Bakın bu o erkeği üçüncü kişi olarak almayın. Mesela eşinizle olan durumunuzda mesela oğlunuzun yaptığı hatalar olabilir. Bu sizin evliliğinizi de etkiliyor olabilir kötü anlamda. Sürekli olarak mesela eşiniz çocuğunuza laf söylüyorsa, onların arası bozuksa siz de ister istemez bir takım duygular geliştiriyor ve arada kalıyor olabilirsiniz gibi. Veya işte başka birinin sıkıntısı, üçüncü bir erkeğin sıkıntısından dolayı işte sadece evlilik değil normal ilişkinizde de bir takım sorunlar yaşanıyor olabilir kısaca. Böyle bir şey hissedebilirsiniz diyor. Ve üçüncü destenizle devam ediyoruz. Buradan da bir 4 kart seçeceğiz.
Evet, ilk kartınız mutluluk. Kısa süre içerisinde yaşayacağınız bir pozitif olay var ki şurada da demiştim bir kutlama vesaire, belki bunun etkisi de olabilir. Bilmiyorum. Fakat genel itibariyle yaşayacağınız ufak şeylerden de artık mutlu olmayı biliyorsunuz bu arada. Hani mutluluk deyince illa aklınıza öyle büyük şeyler gelmesin. Bir şeylere yüklediğimiz anlamlar da bize ona bakış açımız doğrultusunda bir şeyler hissettirebilir. Bunun gibi bir şey ve dönüşüm yaşıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Dönüşüm yaşıyor olmanız kendinizde epey bir değişiklik yaptığınız anlamına gelir. Yani bunun artık dışa da yansıması. Yani içsel olarak karakterinizde, bakış açınızda, hayal dünyanızda bir takım değişimler olduğunda bunun dışarı yansıması da olur. Yani bir anda mesela giyim tarzınız değişebilir. Neden değişir giyim tarzınız? Var olan kıyafetlerinizden sıkıldığınız için değil işte. Burada artık başka biri olmaya doğru evrildiğinizde o kıyafetleri mesela çocukluktan ergenliğe geçtiğimizde o renkler değişir değil mi? Mesela çocukken hep pembe giyinen birisi bir anda ergenliğe girince siyah giyinmeye başlayabilir. Neden? Çünkü bir değişim yaşadı değil mi? O artık ben çocuk değilim düşüncesiyle o anda o rengi değiştirdi. Renk bir yansımadır aslında. Sadece renklerle alakalı değil ama bunu ifade etmeye çalışıyorum. Ve yanındaki kartınız, evet ben söyledim arkadaşlar, şurada da bir yerde vardı. Evet, şu kartınız, bu da aynı şeyi söylüyor. Bir hayal kırıklığından bahsetmiş diyorum ya, birine kırılabilirsiniz, alınabilirsiniz. Yakınınız olan birinin yaptığı bir şey zorunuza gidebilir, sinirinizi bozabilir. Bundan bahsediyor. Ben büyük bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası ama işte küçük şeyler de bize bir şeyler ifade eder ya. Yani mesela ben bir pasta yaptığımda çok sevdiğim bir komşuma vermişsem ama o aynı gün o pasta, aynı gün değil de işte başka bir zaman o pastayı yaptığında bana getirmediyse ama ben daha sonra onun evine gidip de o pastayı yaptığını ama bana getirmediğini görmüşsem ya da birilerinden duymuşsam buna alınırım. Neden? Çünkü ben ona vermiştim. O da demek ki evinde ben gördüğüme göre kalmış, bir dilim de bana verebilirdi ama vermemiş. O onu bana vermeye değer görmemiş. Halbuki ben onu vermeye değer görmüştüm. İşte böyle bir fark, ufak şeylerden anlam çıkarmak diyebiliriz. Evet, son kartınız yavaşlama. Bazı işlerinizde yavaşlık söz konusu olabilir arkadaşlar. Özellikle resmi işlerde bunu çok fazla hissediyorsunuz. Hani bir an önce olsun bitsin dediğiniz şeyler işte bir mahkeme sürecine takılıyor olabilir, prosedürlere takılıyor olabilir. Bir takım engeller çıkıyor olabilir ama bir şekilde yavaş ilerliyor. Burada da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mecburen yavaş giden şeyleri de bekleyeceğiz. Ve hemen bu desteğinizden de sizler için 3 kart seçelim bakalım.
Evet, ilk kartınız değerli hissetmekten bahsediyor. Kendinize böyle geç kalınmış bir değer vermeye başladınız mı? Keşke en başından beri kendimi bu kadar çok sevseydim ama yeni yeni fark ediyorum kendi değerimin. Artık başkalarına değil kendim, aslında enerjinizi başkalarından kendinize yönlendirmek diyebilirim. Ben başkalarına bu kadar çok değer veriyorken kendimi neden ihmal etmişim? Ben önemliyim. Kendinizi mutlu edecek şeyleri yapmak diyeyim. Bu değeri de başkalarından beklemeden kendi kendinize yapacaksınız. Önceliğiniz kendinize olacaksınız. Bu aslında şu an bugünden itibaren geçerli bir şey. Belki yapıyorsunuz başladığınızda ama böyle bir durum var. Evet, dikkatli olun. Sinsi düşmanlarınız olabilir diyor ki ilk destenizde de çıkmıştı zaten bu. Sizin çevrenizde maalesef öyle o kadar da kendini açıkça belli eden aleni insanlar yok. Sinsi insandan korkacaksınız. O daha fena arkadaşlar. Yani çünkü dost gibi yaklaşıyor. İyiliğinizeymiş gibi yanınızda olmaya çalışıyor güya ama bir bakıyorsunuz hiç de öyle değil. Ara bozuyor, arkadan konuşuyor. Bu tarz durumlar söz konusu olabilir. Burada güveneceğiniz kişiyi iyi seçmeniz önemli. Ve içinizde çok fazla tuttuğunuz duygular, bastırdığınız bir anda patlayabilir. Bakın bunu sadece öfke olarak düşünmeyin. Her türlü duygu olabilir. O kadar uzun süredir bastırıyorsunuz ki çünkü dışarıda bir imajınız var sanki ve o imajı korumak adına o duyguları bastırmak diyeyim. Neden bu kadar çok duygularınızı bastırıyorsunuz arkadaşlar? Birazcık o duyguları yaşamakla ilgili sorununuz olmasın. Sonra kendi içinize batıyor ve bir şekilde bu duygular açığa çıkıyor zaten. O yüzden duygularınızı çok fazla bastırmayın. Ve hemen son destenizi de yayalım. Bir 3 kart da buradan seçiyoruz. Ve açılımınızı tamamlıyoruz. İlk kartınız gizlenme. Gerçekten sıkıldım diyorsunuz. Çünkü şu var, yoğun bir eleştiriye maruz kaldığınız bir dönem oldu mu? İşte aldığınız maaştan dolayı işte sen bu kadar maaş alıyorsun da niye şunu yapmıyorsun? Madem şu şöyleydi de niye bunu yapmadın? Yani o kadar göz önünde olmuşum ki herkes bir yerim ya eleştirdi ya bir şekilde bana zararı oldu. Ben artık bu kadar istemiyorum. Birazcık gizemli kalsın, bazı şeylerin bana özel kalsın diyerek tavırlarınızı bu yönde şekillendireceğinizi görüyorum arkadaşlar. Ve ikinci kartınız teslimiyet. Açıkçası kendinizi bazen güçsüz hissettiğiniz oluyor ve bu noktada size uyarı olarak çıkmış aslında. Sakın diyor benim kaderim buymuş deyip bir şeyleri kabullenmeyin. Kendinizi teslim etmeyin. Ben daha fazla mücadele etmek istemiyorum demeyin. Çünkü burada böyle bir şey var. Yani mesela ben yıllardır zengin olmak için uğraşıyorsam ama hiç ilerleme kaydedemediysem demek ki ben fakir olacağım. Yani böyle böyle gelmiş böyle gidecek. Hayır, bu düşünce yanlış. Demek ki o zamanki yöntemleriniz yanlıştı. Düşünce tarzınız, bakış açınız, adımlarınız, hamleleriniz. Bunu değiştirmek sizin elinizde diyor. Kısaca kendinizi hiçbir şeye teslim etmeyin demiş.
Ve son kartınız zafer kazanmak arkadaşlar. Yani zafer kazanmak dediği, bilmiyorum, mücadele ettiğiniz bir noktada kendi zaferinizi oluşturacaksınız. Yani aslında hiçbir şeye pes etmeyin diye aslında yine aynı mesajları vermiş. Yani hiçbir şey için bu kesin böyle olacak diye bir şey yok. Her an her şey değişebilir. Her an hiç ummadığınız bir şey zaferle sonuçlanabilir. O yüzden diyor, evet belki şu ara belki bir şeyler yolunda gitmiyor olabilir ama bu her zaman böyle gideceği anlamına asla gelmez. O yüzden kendinizi bu noktada telkin etmeli ve o zaferi de yaşayacağınızı bilerek kendinizi motive etmelisiniz arkadaşlar. Son olarak bunu da söyleyerek bugün de falınızı burada noktalıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı ve abone olmadıysanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızla tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.